Herkese merhaba arkadaşlar. M T AMORF'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dışarıdayız. Yasak yok, hiçbir şey yok. Bugün dışarıdayız ve Üsküdar'dayız. Bugün insanlarla beraber sokak ropörtajı yapacağız. Ee, hava güneşli, çok da güzel. Esiyor da. Ben de neden e, bir röportaj yapmayayım dedim. Yine çok keyifli bir video ile karşınızda olacağım. Ve yayınlayacağım tabii ki de. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu likelayın, beğenin, yorum yapın. İstediğiniz içerik varsa ben e, kulak veririm size. Derseniz başlayalım videoya. Görüşmek üzere videoda. Bye. İlk e, müşterilerimizi yakaladık. Kaçamazsınız, kaçamazsınız. Hayır, kaçamazsınız, kaçamazsınız. Rezil oldum dediğiniz bir an var mı?
Evet.
Ne mesela?
Ne?
Kaçmayın, gelin buraya. <laughs> Evet tamam, ilk müşterimizi yakaladık. Buyur söyle, evet.
Metroda yürüyen merdivenlerden düşmüştüm.
Ciddi misin sen?
Evet.
Gördünüz. Abi kaçar mısın? Gel gelin. El sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydiniz insanlar nasıl selamlaşmasını isterdiniz?
Kafa tokuştururdum herhalde.
Böyle mi?
Evet.
Öyle olmaz ki ya. Ben mesela home diyebilirdik mesela ama
Öyle. Hayır, kafa hani erkekler selamlaşıyor ya ondan.
seni e, açıkladığın için çok teşekkür ederim. Ya arkadaşlar insanların ilk sorusunu arkadaşlar insanların ilk sorusunu aldık. Bye bye. <laughs> İnsanlar hep kaçıyor bu tür şeylerden ama ben bence kaçmasını ben e, hiç normal bulmuyorum. Abi rezil oldum dediğin bir an var mı? Abi, aman aman düşüyor.
Yok aman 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 aman.
Aman aman.
Yok yok çok şükür yok.
Rezil oldum yok mu abi? Abi olmuştur ya. Kaç yaşındasın abi?
elli beş.
elli beş yaşındasın.
Evet.
Olmuştur illa ya.
Yok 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 olmadı. Çok şükür.
Ee, peki. <laughs> El sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin insanların nasıl selamlaşmasını isterdin?
Bu şekilde.
Bu şekilde. Evet. Çok mantıklı abi bence. Başka bildiğin var mı ben sence? Olabilir mi?
Başka?
He.
Ne?
Yani, yok yani başka, yani bundan başka bir bildiğin var mı?
Sorunu anlayamadım. He, Allah'ın selam, selamun aleyküm derdim. O bizim selamlaşımız o.
Yani şimdi şu zamanda el sıkışmak mesela şu an doğru değil yani.
Evet.
Doğru yanıtlar alıyoruz. İnsanlar doğru cevaplar veriyor. Ee, şu ana kadar iyi gidiyoruz. Bakalım. Hava da sıcak, çok güneş vuruyor. Bakar çıkarsın abi, çıkarsın. Ünlü oldun. <laughs> Selamünaleyküm. Dayı birkaç soru sorabilir miyiz sana?
Sonra mı?
Abla birkaç soru sorabilir miyiz? İnsanlar kaçıyor ya. El sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin insanlar nasıl selamlaşmasını isterdin?
İnsanların nasıl selamlaşmasını isterdim.
Aynen öyle.
Şöyle.
Hmm. Yani şu an gör, şu an belki arkadaşına bile yani selamlaşamıyorsun korona nedeniyle.
Allah'a emanet falan.
Yani insanlar nasıl?
Nasıl selamlaşmasını isterdim?
Bunlar hep gerekli şeyler. Yani boş soru gibi gözükebilir ama hep gerekli şeyler bunlar.
Ya ben bu korona muhabbetlerini fazla takmıyorum. Normal şekilde selamlaşırdım ya.
Yok gibi bir şey mi diyorsun?
Aynen yok.
<laughs> Öyle deme var ya. Hayatın boyunca yaşadığın en heyecan verici tecrübe.
Açık konuş abi, sıkıntı yok.
Ee, İlk yazı okuma öğrendiğim zaman.
Yazı okumayı öğrendiğin zaman.
Evet.
Şimdi hayatın boyunca yaşadığın en uzun kuyruk.
En uzun kuyruk.
Aynen abi.
Geçen de bu banka kuyruğu.
Banka kuyruğu.
Evet.
Ben de banka soydun diye anladım. <laughs> Hayatın boyunca yaşadığın en heyecan verici tecrübe.
Seks.
<laughs> Ciddi misin sen?
Kardeşim Gülsüm benim. Evet kardeşim.
<laughs> Abi ikinci sorumuza geçtik.
Sor.
Hayatın boyunca yaşadığın en uzun kuyruk.
Ee, market kuyruğu. Bim sabah.
Maalesef market.
Bim'de sabah.
Oğlum ben de çok yaşıyorum abi. Rezil olduğumuz dediğin bir an var mı?
Vallahi.
Yani rezil oldum. Gerçekten yüzün kızardı, rezil oldum dediğin bir an var mı?
Var var ya.
Ne mesela abi?
Vallahi a- askerde kulede işiyorduk. <laughs> Ko- az kalsın komutanın kafasına geliyordu. O zaman.
Ceza falan yedin mi abi? Farkına vardılar mı?
Yok ya, yemedik ceza da. Ondan sonra ertesi günü karakol komutanı bayağı bir ceza vermişti bize ya. Fazladan nöbet mi tuttuk? Yok yok. Kulede çay, ondan sonra elektrikli soba falan hepsini yasakladılar bir hafta.
Tuvalette okuyanlardan mısın? Okumayanlardan mısın?
Tuvalette okuyan derken?
Açık açık söyle.
Kitap falan mı ne yani?
Yani kitap falan.
Hayır, okumam.
Yani elin böyle boş yapıyorsun.
Tabii.
Eli boş kötü yer.
<laughs> Aynen.
Yok, ben de okumuyorum. Ben genellikle telefonla giriyorum.
Okumuyorsun. Ben şahsen şarkı söylüyorum yani. Bana bu heyecan veriyor.
Yani şarkı söyleme falan onu ben de yapıyorum zaten.
E ben zaten onu, ya bir şeyle uğraşıyor musun daha demek?
Banyoda da oluyor. Ha, şarkı söylüyorum kendi kendime. Hmm, başka?
Ama bunun kötü yanları da var bildiğiniz gibi. Yani şarkı falan söyleyen cinler falan şey yapıyor.
Evet tabii.
Musallat falan oynuyor.
Evet ama yani e, o tarz şeylerin de bulaşacağını sanmıyoruz.
Söylemler de var.
Çünkü hani Allah ol derse olur.
Bulaşsa bize bulaşmaz.
Hani bu tarz şeylerden hatta mesela çok hurafe şeyler var. Üç harfli demek gibi. Yani üç harfli desen de cin desen de fark etmiyor.
Aynen aynen. Ya sen dinime bağlıyım diyorsun, olmaz diyorsun yani.
E, bence
Birkaç soru soracağız da. İnsanlar niye kaçıyor ya? Anlamıyorum ya. Röportaj yapamadık ya. Abi birkaç röportaj sorusu soracağım da sana.
Yok.
Adam şu soruyu gördü ya, hemen yok dedi. <laughs> El sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin insanların nasıl selamlaşmasını isterdin?
Ee, böyle koşarak hani göğsünü vuruyorsun ya.
<laughs> Abi sen coştun bayağı. <laughs> Mesela el sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin insanların nasıl selamlaşmasını isterdiniz? Sen mesela şu an selamlaşamıyorsun.
Ee, kafa sallayarak.
<laughs> Şu an selamlaş, selamlaşamıyorsun abi mesela. Şu an şu zamanda mesela gördüğünüz gibi korona olduğu için insanlar selamlaşamıyor.
Aynen.
İnsanlar nasıl selamlaşmasını isterdiniz?
Ayakla tokalaşıyorum.
El tokalaşma. Sen abi?
Diz.
Diz mi?
Aynen.
Ya kimi göğüs atıp <laughs> koşarak göğüs atıp falan diyor ama.
Diz mi dirsek mi? Güzel ama O kadar da olmasın yani, değil mi?
Soru yapalım hemen seni sıkmadan. Rezil oldum dediğin bir an var mı abi?
Evet.
Ne mesela?
Askerde sahneye çıktım, çalamadım bağlama o zaman.
<laughs> Çalamadım, şarkı söylemedim, cesaret edemedim.
Evet. Şarkı söyleyemedim.
Tuvalette okuyanlardan mısınız, okumayanlardan mısınız?
Okuyanlardan derken?
Yani hani şimdi insanlar kitap falan okuyor canı sıkılmasın diye. Mesela ben e, tuvalette şarkı söyleyenlerdenim.
Ben telefon oynardım.
<laughs> P U B G mi oynayan abi?
Ben Aynen.
Sen abi?
Instagram'da dolaşırım ben.
Hayatınız boyunca yaşadığınız en heyecan verici tecrübe.
Hiç sorma. Kızın evinde ikinci kattan aşağı atladım.
Ciddi misin sen?
Ha.
Yakalandığın için mi?
Ne ya, babasına yakalanıyor.
<laughs> Sen abi?
Benim hayatımda hiç heyecanlı bir şey olmadı.
Hiç olmadı mı?
<laughs>
Abi niye böyle baht karasın ya? <laughs> Aga be. <laughs> Sen abi?
Ben bir şey olmadı benim de.
Hayatın boyunca yaşadığın en heyecan verici tecrübe. Abi açık konuşacağız, sıkıntı yok. <laughs> Şu an benim aklıma geldi ama söyleyebilirsin, sıkıntı yok. Söyleyenler oldu.
Oğlum seks gibi bir şey.
Şey, rezil oldum dediğin bir an var mı? Böyle yani yüzün kızardı, gerçekten bir daha insan içinden çıkamadın. Yani o an, o
Yok olmadı.
el sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin insanlarla nasıl selamlaşırdın abi?
Bence dudaklarını öpüşerek selamlasak daha iyi.
Abi o çok ters ya. Şu an koronadayız abi mesela.
Yok yok direkt.
Şu an insanlarla selamlaşamıyoruz.
Tamam ayakla tokalaş.
Ayak mı tokacağız? O da mantıklı.
Bak bak mesela böyle.
Mesela home yapabilirsin, ne olursa yapın.
Gel tokalaşalım. Tamam işte tokalaştık.
on numara abi ya. Mesela kimse göğüs atacağım falan diyor.
Aynen.
Tamam şimdi diğer arkadaşa soralım. Abi el sıkışma alışkanlığını değiştirebilseydin nasıl bir selamlaşma yapardın?
Yani
Yani arkadaşına uyuyor musun yoksa?
yok tabii ki de.
Böyle. Başka? Tuvalette okuyanlardan mısın, okumayanlardan mısın?
Tuvalette yani telefonda okuyanlardanım.
Okuyanlardansın. Telefonda okuyanlardansın. Bir kulaklığını çıkartır mısınız? Bir röportajımız var da sosyal mesafemizi koruyarak bir röportaj yapabilir miyiz? İki dakika. Tamam, iyi günler. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, inşallah bu dönemleri atlattıktan sonra e, daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Daha güzel içeriklerle. Şu an yapamıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi insanların tepkisi gerçekten çok büyük. O yüzden yapamıyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu likelayın, beğenin. Güzel geçmese de izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, elveda, görüşmek üzere. Bye.